Sayın davetliler, değerli misafirlerimiz ve Sayın Başkanım, Balıkesir Dağıstan Kültür ve Dayanışma Derneği'nin 17.sini düzenlemiş olduğu geleneksel Afar Gecemize hepiniz hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce ben Yasemin Afacan, sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, Kafkas Kartalı Şeyh Şamil, Çanakkale'de, Kafkaslar'da, İstiklal Harbi'nde ve Güneydoğu'da vatanları için canlarını veren şehitlerimiz adına kısa bir saygı duruşuna davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim. Değerli konuklar, bu gece hazırlamış olduğumuz program hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Programımız dernek başkanımızın açılış konuşmasının ardından Biz Lezgilerin hikayesiyle başlayacak. Ardından halk oyunları ile birlikte plaket töreni ve çekilişimizin birinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Ve daha sonra Kafkas dansları gösterisiyle devam edecek. Son olarak çekilişimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Değerli misafirler, ilk olarak gecenin açılış konuşmasını yapmak üzere Dağıstan Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Rıdvan Ada'yı kürsüye davet ediyorum. Sayın Ada.